Merhaba arkadaşlar, ben Games Minecraft Survival Games arkadaşlar. Hepinizin ismi Survival Games Adrenaline. Bugün konumuz arkadaşlar önemli bir konu. <clears throat> Niye derseniz, bu arada sanki ortaya bir tek ben geldim. Yuh. Ortaya bir tek ben geldim beyler. 10 kişiye başladık. Ve şansa ortaya bir tek ben geldim. Ve full iron. Vay be arkadaş. Gel buraya. Cat. Lan ben ne biçim oynuyorum? Bak vuramıyorum, bilerek yapıyor. Şerefsiz. Lan. Oha. Ta uzaydan vurdum. Neyse. Dediğim gibi arkadaşlar, bugünkü konumuz önemli ama galiba direkt video çıktı çünkü ben ilk üçe kaldığım videoları atıyorum biliyorsunuz. Ve adam da geliyor bu arada, inşallah hack değildir. Güvenmiyorum, pohta çıkabilir yani. Oha. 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 Evet, GG. Tamam. 6 kişi kaldı arkadaşlar, ben hemen konuya başlamak istiyorum. Arkadaşlar öncelikle kanalımın ismini değiştirdim. Agitogi yaptım, bence daha iyi oldu. Çünkü Korkulu Oyuncu basitti ve kötüydü bence. Yani bu benim fikrim. Şunları da atmak istiyorum. Bu benim fikrim. Bence cidden çok basit bir isimdi. Çocukçaydı, bu yüzden ben de kanal ismini Agitogi olarak değiştirmem. Benim ismim var. <clears throat> Hem de yani daha hoş duruyor ve kanalın ismi geçici değil. Hep kalacak. Ve arkadaşlar artık videolara da başlıyorum. Çok seri gelecek videolar. Günde bir tane iki tane. O da inşallah bazen aksaklıklar olabilir. O da abim sağ olsun. Bu arada bugün ya da yarın GTA 5 geliyor, yani alacağım. İnşallah bir sorun çıkmazsa. Bu arada benim rota şuradaydı, evet. Zaten full iron olduk. Demir kılıç yapacağız kendimize. Bu arada FPS arada düşebilir. Nedenini ben de bilmiyorum, o yüzden şu 5 kalsın, 5 kal, 5 iyidir. Tamam. Gel şuraya sen de. Tamam. Arada böyle oluyor, nedenini ben de bilmiyorum cidden. Tamam. Oltamız doldu, çok iyi.
Bu arada arkadaşlar beni desteklemek istiyorsanız videoya like atmayı unutmayınız. Ön ses de bayağı çıkmış. Onu da kıstım hemen. Oyun sesinden büyük ihtimalle benim sesim gelmeyecek ama onu ben ayarlayacağım. Tamam, zaten ben söylemişim, ilk 6'ya kaldığım videoları atıyorum. Şuralarda bir yerlerdeydi ya benim tier 2. Evet, şurada. Tamam. İlk 6'ya kaldığım videoları atıyorum. Şu anda ölsem bile atacağım videoyu. Böyle. Evet, adam bulursak çok iyi olur bizim için. Bir an önce oyunu kazanmak istiyorum. Bu arada ilk deneyişim. Hemen bir el atayım dedim. Oyuna girdim, 13 kişi başladık. Direkt video programını açtım. Ben ne yapacaktım? Demir kılıç yapacaktım ama demirimiz yok. Bu arada bir kişi daha öldü ve ben rotama gideceğim. Güneş nerede? Gözükmüyor şu anda. Şurada mı acaba? Şurada. Güneş yok. Güneş tam tepede ya. Tamam, ben şuraya gideceğim. Evet, şurası. Tamam. Şuradan bir gidelim arkadaşlar. Adam bulursak cidden çok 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 iyi olur. Şurayı da almamışlar. Şunları bir koyarsam sen gel. Tamam, güzel. Ne yapacağımı şaşırdım ya. Neyse arkadaşlar, bir şuradan yardıralım biz. Şu yukarı çıkacağım. Benim rotam burasıydı normalde. Ama ortaya kimse gelmediği için, şanslı olduğumuz için direkt ortaya gittim. Neyse, hemen şuradan çıkalım. İnşallah buraya da adam gelmiş. Şu anda 400 FPS alıyordum az önce. 200'e düştü gene. Adam büyük ihtimal gelmemiş. Neyse, biz de burada. Bu arada ortada adam var. Şimdi ona gideceğim ama demir bulmam lazım. Ve bir pantolon bulmam lazım. Çünkü adam full iron. Ben değilim. Ben de full iron'mışım, pardon. Tamam. Şöyle. Devam edelim. Demir ve ok lazım bana baya. Ondan sonra adamı kesebiliriz. İnşallah hack veya makro değildir. Şu chest'i de alacağım ve adama gideceğim. Fazla vakit kaybetmek istemiyorum. Ve buradan da bayağı iyi item çıktı. Hemen Golden Apple'da şuraya koydum mu?
Tamam. Tamam, bence böyle şu anlık iyiyiz. O adamı kesersek çok çok daha iyi olabiliriz. Tamam. Şu chest'i de alacağım. Şurada da bir tane vardı. Ondan da ok çıkarsa çok sevinirim. Çıkmadı. Tamam. Neyse. Altın avuç yiyeceğim. Karşıdakini de adam <laughs> sandım o ateşi. <laughs> Devam edelim. Şuradan gidelim. Ortaya doğru. Bu arada gözükmüyor. Al gene ikili takım. <laughs> Ya kesemesem de zaten büyük ihtimal kesemeyeceğim çünkü çoktandır oyun oynamıyorum. Büyük ihtimal kesemeyeceğim. Eğer ki kesersem de zaten deathmatch. Kardeş orada değilim. Bunu da söyleyeyim, orada da değilim. Oklamaya devam et. İkiniz de mi oynamayı bilmiyorsunuz ya? Bir tane tutturamadı. Bir de Gapple mı yiyorsun lan? Neredesin dostum? Evet. Tamam. GG. Adamları güzel bir şekilde kestik. İnşallah takım yoktur. O full set var. Onu biliyorum sadece. Şuraya çıkıp boşları atmak istiyorum hemen. <clears throat> Adamlar da bayağı noob yalnız. Hemen şunları birleştireyim. Tamam, seni birleştirmeme gerek yok. 10 tane okum var. Hemen gidip ok yapacağım. Uçmam lazım. Büyük ihtimal video çıktı zaten. Dediğim gibi ilk 5'e kaldım videoları atıyorum. Çünkü artık MCSG'de video çıkarmak bayağı zor. 26 tane de ok oldu. Güzel. Şunları da şöyle yaptım mı tamamdır. Şu anlık büyük ihtimal aldık o full iron. Daha şüpheleniyorum. Yani hack veya makro varsa büyük ihtimal öleceğiz ama inşallah oyunda kazanırız. Şunda bir team olayım. Team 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 team. Bak team kardeş. Team. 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 O bana vurdu direkt. Yes dedi adam. Team dedim kardeş. Evet, teamiz artık. Yanmayız. Gel buraya. Zaten ihanet edeceğim. Vuramadım. Bu arada arkadaşlar okta çok kötüyüm ben ama gelişebilirim. Gelişeceğim de inşallah. Şu altın avucu da yedim mi? Hop. Hop. Cat. Nasıl olmaz çünkü daha yeni yeni vurmaya başladık. Bir tane daha vurdum. Golden Apple yerse işimiz zor. Evet, siz kapışın gençler.
Hop. Hop. Hadi be. Ben şu Golden Apple dedim. Niye derseniz her ihtimale karşı. Evet. GG. Evet şunu da. Tamam, GG. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Konuyu galiba tam anlatamadım ama bilmiyorum. Gene anlatmışsam da ne mutlu bana. Neyse arkadaşlar, destek çıkmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Videoyu paylaşmayı unutmayın. Bay bay.